Türkiye'nin ilk 7/24 kreşi olan Kocaeli'ndeki Bebek ve Çocuk Bakım Evi minikleri ağırlamaya başladı. Gece vardiyasında çalışan ebeveynlere önemli destek sağlayan Gebze'deki merkeze dair ayrıntıları TRT Haber muhabiri Halit Yılmaz anlatacak bize. Halit.
Türkiye'de bakım evine yepyeni bir anlayış getiren bir merkezdeyiz. Burası Gebze Belediyesi Güzide 7/24 Çocuk ve Bebek Bakım Evi. Peki nedir burayı ilk kılan? Hemen belirtelim. Özellikle koronavirüs sürecinde Gebze'de sağlık çalışanlarının Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'den bir talebi oluyor ki bu talepte biz 7/24 çalışıyoruz ve mesai mefhumu gütmüyoruz. Dolayısıyla çocuklarımızın evde bakım imkanı olmayabiliyor mesaide olduğumuz sürece. Dolayısıyla onları güvenle teslim edebileceğimiz bir merkeze ihtiyacımız var denildiğinde işte o zaman çalışmalar başlatılıyor. Tabii Ankara'da yapılan görüşmelerde gerek Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda gerekse İçişleri Bakanlığı'nda bakım evlerinde 7/24 uygulamasının mevzuata takıldığı görüldü ve bunun üzerine yapılan çalışmalar, girişimler ve temaslar sonucunda mevzuat değiştirildi ve 7/24 bakım evi ilk kez onaylandı. İşte o onaylamanın ardından Gebze Belediyesi şu anda bulunmuş olduğumuz bu mekanı hazırladı ve burada 20 personel istihdam ediliyor. Bu 20 personel 7/24 bu merkezde hizmet veriyor. Peki nasıl oluyor? Örneğin bir sağlık çalışanı gece vardiyaya gideceği zaman çocuğunu küçük yaşta, belki emzirilen, belki bakım ihtiyacı olan küçük yaşta çocuğunu getirip bu merkeze teslim ediyor ve merkezde çocuğun uyku düzeni, emzirme ihtiyacı ve bütün bu ihtiyaçlar hasıl olduğunda hemen velisine ulaşılıyor ve veli kısa bir sürede buraya ulaşıp çocuğunu emzirebiliyor, çocuğuyla ilgilenebiliyor. Çocuk annesini veya ebeveynini özlediğinde burada buluşturulabiliyor. Gündüz kapasitesi 70, toplam kapasitesi ise 150 çocuktan oluşuyor ve şu anda biz sınıflar bölümünü geziyoruz ama üst katta buranın çocukların uyku odaları var ki işte orada çocuklar uykularını uyuyabiliyorlar. Dediğim gibi aslında bakarsanız ilk önce koronavirüs sürecinde sağlık çalışanlarıyla başlayan bu hizmet ilgi görünce bu kez kamu çalışanlarından vardiyalı çalışanlar, gece çalışanlar için de önemli bir ihtiyacı karşılar vaziyette. Çünkü malum anne babalar işe gittiklerinde belki evlerinde çocuklarını bırakabilecekleri bir bakıcı bulamayabiliyorlar. Veyahut da aile bireylerinden herhangi biri bakacak durumda değilse işte o çocukların bakıma ihtiyaçları var ve bebeklik ihtiyaçlarının karşılanması gerekiyor. Tam bu noktada Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, İçişleri Bakanlığı ve Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'yla iletişime geçip önce mevzuattaki değişikliği yaptırıp sonrasında ise Türkiye'nin bugüne kadar kurulmuş ilk 7/24 Çocuk ve Bebek Bakım Evi'ni inşa ettiler. Burası Gebze Fatih Devlet Hastanesi'ne yakın bir mesafede. Civarda çok sayıda sağlık kuruluşu var ve o sağlık kuruluşu çalışanları çocuklarını buraya günün 24 saati herhangi bir saat diliminde güvenle getirip teslim edebiliyorlar ve çocukların evde anne babaya duymuş olduğu ihtiyaçlar burada her ne kadar anne babanın yerini tutmasa da anne ve baba şefkatine yakın şefkatle birlikte burada çocukların bakımları üstleniliyor ve buradan Türkiye'nin ilk 7/24 çocuk bakım evinden sözü tekrar size bırakıyoruz.